Merhaba hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer zil sesini açarsanız anında paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yine karşınızda yeni bir modelle beraberim. Bugünkü modelim çok güzel, böyle şık, kolay bir modelimiz var elimizde. Bugün sizlerle modelimizi başlamadan önce yine burada tülbentim var. Bu tülbentim koyu yeşil renginde ve Reyyan'ın tülbenti. Burada iplerimin markası da Leylak arkadaşlar. Burada koyu yeşil ve rengim var. Ve burada da pembe rengim var. Şimdi hep beraber modelimizi başlayalım. Modelimi başlarken önce alt zürafasını şöyle göstereyim sizlere. İpimi ben şöyle alt zürafasını yeşil rengimle alt zürafasını yaptım. Ve şimdi hep beraber başlayalım. Şimdi şöyle size göstereyim. Şuradaki zürafama batıyorum. Zürafama battım. Şöyle iğnemin üzerine ipimi yerleştiriyorum. Buraya bir düğüm attım. Düğümümü attım ve yanındaki zürafama batıyorum. Buradaki arkadaşlar şu bir tane zürafamı bırakıyorum ve yanındaki zürafama batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Şöyle yuvamı şu büyüklükte yapıyorum. Yuvamı büyüklükte yaptım. Geri bu tarafa geçiyorum. Şöyle geçtim ve buraya 12 tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımı şu büyüklükte yapıyorum. Şöyle pırpırlarımızı biz yapalım. İğnemin yardımıyla da şöyle düzelterek bu tarafa doğru çekerek pırpırımızı yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar şu şekilde 3 Pırpırlarımın hepsinin bir hizada olmasına dikkat ediyoruz. Pırpırlarımızı bu tarafa doğru çekerek yapıyoruz. 4 Şöyle 5. pırpırımı yapıyorum. 5. pırpırımı da yaptım. 5 6 Şöyle iğnemin yardımıyla 6 7 7 8 8 Bu tarafa doğru çekiyorum. 8 9 9 Şöyle 10. pırpırımı yaptım. 10 11 ve son pırpırımı arkadaşlar, son pırpırımı burada tamamlıyorum. Buraya 12 tane pırpır yaptım. Şöyle pırpırımı göstereyim. Tam buraya şu şekilde 12 tane pırpır yaptım. 12 tane pırpırımı yaptım ve yanındaki zürafama batarak ara kısmına 8 tane zürafa yapıyorum. 1 1 Şöyle zürafalarımı 2 Burada ara kısmına 8 tane zürafamı yapayım. Şöyle 3 4 5 6, 7 ve buraya 8 tane şöyle zürafamı yaptım arkadaşlar. Tam 8 tane zürafam var bu ara kısmında. Şimdi şu yanındaki şöyle batıyorum ve geriye dönüyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım. Şimdi buraya bir pırpır yaptım ve yanındaki aynı yere bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle ikinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımın tam tepesine batarak buraya yine küçük bir pırpır yapıyorum. Yani zürafa kadar. Şöyle çok büyük yapmıyorum buranın pırpırını. Şu şekilde pırpırımı yaptım ve geri dibine batıyorum. Şöyle dibine battım. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım. Ara kısmını bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Buraya yine şöyle 1, 2, 3 ve buraya 4 tane zürafa yapıyorum. Arasına dördüncü zürafamda geri dönüyorum. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde pırpırımı yaptım. Ve tam yine yanına bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle tepesine batıyorum bu ortadaki pırpırımı. Yine buraya bir küçük pırpır yapıyorum. Tam tepesine. Şu boyutta yeterli oluyor ve geri dibine iniyorum. Şöyle dibine indim. Yine buraya bir pırpır yapıyorum.
Pırpırlarım şu şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde ben bu ara kısmını yapayım. Sizlere geri döneceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim, ben bu gülümü yaptım şuraya, alt kısmını, şurası da ara kısmı. 10 tane zürafa yaptım. Ondan sonra da şu şekilde ara kısmı yaptım ve şöyle güllerimizi alt zeminini yaptık. Tabi burada 12 tane pırpırımız var. Şimdi 12 tane pırpırımızın şu baştaki pırpırımıza şöyle iğnemizi şöyle batırıyoruz. Şu şekilde batırdım. Buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle büyük yapmıyorum. Küçük pırpır yaptım. 1 2 ve şöyle 3 tane burada pırpırımızı 3 tane buraya zürafa yaptım. 3 zürafamı yaptım. Geri bu tarafa dönüyorum. Şöyle. Buraya yine bir pırpır yapıyorum. Burada 2 tane zürafamız kaldı. 1 2. 2 tane zürafamızın yine karşı tarafa geçiyoruz. Aynı yere bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım ve yanındaki zürafama batıyorum. Burada bir tane zürafam kaldı. Yine buraya şöyle bir pırpır yapıyorum. Aynı boyutta pırpırımı yaptım. İğnemin yardımıyla buraya şöyle göstereyim. 4 tane pırpır yaptım. 4 tane pırpırımdan sonra buraya bir tane biraz o pırpırımızdan farklı buraya pırpır yapıyoruz. Şöyle çok büyük yapmıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir pırpır yaptım. Ve geri aşağı inerken bu tarafa pırpır yaparak iniyoruz. Şöyle pırpırlarımızın boyutlarını ayarlıyoruz.
Şu şekilde ikinci pırpırımı yaptım. Şöyle ve şuradaki pırpırımıza batarak buraya pırpırımızı oluşturuyoruz. Şöyle şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi bu ipimi buradan kesiyorum. Şöyle bu ipimi buradan kestim. Şu yine şu yanındaki pırpırıma batarak buraya farklı rengimi, sütlü kahve tonumdaki rengimi buraya yaptım. Aynı şekilde yine buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle iğnemin yardımıyla bu pırpırımı da şu şekilde yapıyorum. 1 2 ve 3. Buraya 3 tane zürafa yaptım. Yine bu tarafa geçiyorum. Karşı tarafa geçtim. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle kenar pırpırlarımı dikkat ediyorum. Hepsinin bir ayarda olmasına. İkinci pırpırımı yaptım. Zürafama batıyorum. Şöyle arkadaşlar geri bu tarafa geçiyorum. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. İğnemin yardımıyla pırpırlarımı şu şekilde yapıyorum. Burada bir tane zürafam kaldı. Şöyle bu tarafa geçiyorum, yine karşıya. Aynı yere bir pırpır daha yapıyorum.
Pırpırlarımı bu tarafa doğru çekiyorum. Şöyle 4 tane aynı şekilde burada pırpırım oldu. Ve buraya bir büyük, biraz büyük pırpır yapıyorum. Bu pırpırım yanındaki pırpırımızdan şu şekilde büyüklüğü yeterli oluyor. Ve şu yanındaki aşağıya doğru inerken buraya yine pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı şöyle iğnemin yardımıyla şu şekilde şöyle aşağıya doğru iniyoruz pırpırlarımızı yaparak. 2 ve son pırpırıma batarak, aşağıdaki yeşil pırpırıma batarak buraya da pırpırımı şu şekilde yaptım. Şöyle arkadaşlar, bu ipimi de buradan kesiyorum. Dibinden şöyle kestim. Yine aynı işlemi şurada da, şurada 4 tane pırpırım kaldı. O pırpırıma batırdım. Buraya bir pırpır yapıyorum. Buradaki kenar pırpırlarımı çok büyük yapmıyorum arkadaşlar. Pırpırlarımı batarak buraya 3 tane zürafa yapıyorum. Şimdi ikinci zürafam ve şu da 3 tane buraya zürafa yaptım. Şu şekilde. Ve geriye dönüyorum. Buraya yine bir pırpır yapıyorum. İğnemin yardımıyla pırpırlarımı bir ayarda olmasına şöyle dikkat ediyoruz. Yanındaki zürafama batıyorum yine. Şöyle. Yine buraya bir pırpır yapıyorum.
Pırpırlarıma bir ayarda 2, yine karşıya geçiyorum ve son pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. Burada yine bu tarafa şu şekilde çekiyoruz. Şöyle çektim pırpırımı. Şöyle göstereyim. Ve bu pırpırımdan biraz büyük, bundan büyük şu şekilde buraya bir pırpır yapıyorum. Ve şu yanındaki aşağıya doğru inerken bu pırpırlarımı yaparak iniyoruz. Şöyle ben şu ayarda pırpırlarımı yaptım. 1, 1, 2 ve üçüncü son pırpırımı da burada yapıyorum. Şöyle pırpırımı burada tamamladım arkadaşlar. Gülümü şöyle göstereyim size. Şu şekilde gülümüzü yaptık. Ve şimdi şu pembe olan ipimi şu balı rengindeki yaptığımız şu tepedeki şuradaki biraz uzun olan pırpırımıza batırıyoruz. Şöyle buraya şimdi şu ipimizi biraz kısaltıyoruz. Çok fazla kenarından çıkmasın. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapacağım. Buradaki pırpırlarımı da yine çok büyük yapmıyorum. Şu şekilde yeterli. 1, 2, buraya 3 tane şu şekilde pırpır yaptım.
Şöyle pırpırlarımı yaptım. Şöyle size de şu şekilde göstereyim. Bu ipimi de şöyle dibinden kestim. Şimdi arkadaşlar şuradakine de bu rengimde yine aynı şekilde pırpır yapacağım. Ben bu pırpırlarımı yapayım, sizlere geri döneceğim. Şimdi arkadaşlar şu gülü yaptım. Gülümü şu şekilde pırpırlarını yaptım. Şimdi şuradakilerini şu tepesine renklerimle buraya da aynı şekilde pırpır yapacağım. Şöyle pırpırımı burada göstereyim. Buraya da yine üçer tane pırpır yapıyorum. 2 ve burayı üçüncü pırpırımı şu şekilde yaptım. Şöyle bunu şöyle dibinden makasımla kesiyorum ipimi. Bu şekilde buradaki pırpırlarımı da yapayım arkadaşlar. Burada şu koyu rengimi de buraya yapacağım. Ben bu ara kısmını yapayım, sizlere geri döneceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar size şöyle göstereyim. Ben modelimi yaptım. Modelim bu şekilde oluyor. Şöyle sağdan sola giden arkadaşlar şu şekilde yapabilir. Bir de soldan sağa giden arkadaşlarım için de şöyle arka yüzünü sizlere göstereyim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben arkadaşlar renk uyumuna, rengine bayıldım. Umarım modelimiz de böyle çıtı pıtı, çok da gösterişli bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu modelim arkadaşlar tülbent hariç 80 TL'ye yaparım.
Bu benim şahsi fikrim. Ve tabii ki sizin fikirlerinize de saygı duyarım. Yani isteyen modelleri farklı fiyatlarda yapan arkadaşlarımız var tabii ki. Benim fikrim bu arkadaşlar. Bu modelimizin fiyatı 80 TL. Böyle arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanalıma destek olabilirsiniz. Videolarımı sonuna kadar izleyip bana destek veren arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Arkadaşlar, yorumlarınızı yorum kısmında bekliyorum. Beğenilerinize beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.